Dostlar merhabalar. Emek emek gene wonları kastık ve bu wonları nerede harcayacağız? Tabii ki de yılan hançeri ve yılan yeleği denemesinde harcayacağız. Gene buraya güzel bir masraf yaptım. 11 tane yılan hançeri denemesi yapacağım. 4 tane de yılan yeleği denemesi gerçekleştireceğim. Umarım artık güzel bir şeyler yakalarım. Yılan yeleğinde büyü beceri olacak şekilde bir efsun arıyorum. Tabi tam oranda olacak şekilde. Yılan hançerinde ise ortalama canavar, tamlık veya metin olacak şekilde aramaktayım. Öncelikle yılan yeleğinden başlayalım arkadaşlar. 3 tane de runiğim vardı. Bu runikle deneyeceğim. %20 arttırıyor. Gene aynı şekilde. Evet. Sonuncuyu da deneyelim. O da geçti. Güzel. Bu sefer hızlı hızlı basıyorum arkadaşlar. Uğraşmayacağım. Bunda da aynı şekilde runiğim var. 11 tane runiğim var. 11 runiğimi de ekleyeceğim buraya. Umarım 11'de 11 geçer ve güzel bir efsun yakalarız. Bakalım arkadaşlar. Neler olacak? Çöp 1, çöp 2, çöp 3. Güzel bir şey yakalayamadık gene. Yok arkadaşlar ya. Gelmiyor. Bu para ediyorum bilmiyorum da bakarız buna. Bu da çöp. Burada bir şey yok. İlk sayfada bir tane daha var. Yok arkadaşlar. Gene gelmedi. Güzel bir zarar ettik gene aynı. Yani bunlar da efsun mu hakikaten ya? Bu kadar parayla biriktirip hazır alsaydım belki şimdiye kadar rahatlıkla almıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar denemelerde birlikteyiz gene.